Elif ve Ela neredeyiz anneciğim?
Ee, müze gibi bir yerdeyiz.
Evet, biyoçeşitlilik göreceğiz bugün.
Evet, bir tane baykuş var. Çok gerçekçi ama.
Çok gerçekçi ama.
<laughs> ee, bunlar benim kitaplarımda vardı diye biliyorum.
Başka kimler var? Evet, Elif kuşlara özel ilgi duyduğu için kitaplarını okumuştu, vardı. Başka kimler var? Kınalı kekliği de bir göster bize.
Kınalı kekli bunlar mı?
Evet.
Aa. Kınalı kekliler. Burada benim en sevdiğim kuşlar var. Evet, en merak ettiklerim.
Şöyle bu tarafa da dönelim mi?
Yukarıya bakın. Yukarıda kuşlar uçuyor. Ben de kuşum. Ben de kuşum. Bu kuşlar gerçek değil.
Tabii ki gerçek değiller.
Bunlar kuşlar. Aa, birisi kalktı. Bu ne? Anne. Oo, kartal, kartal, kartal. Anne, alttaki balıklar gerçek mi? Anne, biz de uçuyoruz.
Hayır, gerçek değil. Onlar sanal balık. Elif bak bak Elif.
Anne çok korkuyorum.
Daha korkuncuna ilerleyelim mi?
Ne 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 ne?
Bak bak.
Ay.
Gördün mü? Bak bak Elif, kaplumbağa da var.
Aa, çok gerçek. Gerçek mi?
Tabii ki hayır.
Tabii ki hayır. Haydi uçak. Ördekler. Camı gıdıklamayın.
Bu elma başmış Elif.
Elma var.
Evet.
Elmalar merhabalar. Aa,
Peki bu kimmiş? Balık kartalı mı?
balık kartalı.
Evet.
Lan bu semender.
Semender'i de hemen bildin. Kratt Kardeşler çizgi filminin faydaları.
Ateş. Ben de bakmak
Bu da kara semenderiymiş.
Kara semer.
Bu da Türk semenderiymiş.
Türk semenderi.
Evet.
Wow. Bak burada da bir şeyler var. Gelin oraya.
Göster bakalım neler var.
Oo. Çok ne semenderi bu? Ay, ay.
Biraz korkuyor muyuz?
Gittik.
Gittikçe kötüleşti mi?
Ay. Gittikçe kötüleşti. Gittikçe kötüleşti.
Ağaç kurbağası.
Ağaç kurbağası.
Korktu, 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 korktu.
Ay. Anne ben çok korkuyorum. Belli edemiyorum.
Yeşil kurbağa.
Buradakiler ne? Ana.
Bunlar kim?
Bunu bilmiyorum ne?
Şeritli semender, benekli semender.
Bu?
Kara semenderi.
<laughs> Ana ki.
Şimdi Elif'in en korktuğu kurbağaya yaklaşıyoruz.
Ay. En korktuğum kur.
Sihirli kurbağa
Anne gerçekten misin?
ve değişken kurbağa.
Ay.
Elif kara yılan.
Aa. Vay canına bebek kaplumbağa.
Karette karettalar.
Ana bakın bebekler.
Biz bunlarla ilgili çok çizgi filmler de izlemiştik değil mi Elif?
Evet, karakterler, karakterler, karakterler.
Hatta burada ondan bahsetmek ister misin? İnsanların denizlere bıraktığı çöpler sonucunda ne olmuştu?
Ee, çok kötü şeyler oldu. Poşetti.
Evet, başına poşet geçmişti.
Bir de buralara bakalım. Ay çok korkunçlar.
Hadi bakalım.
Önden yürüten kim acaba? Bir de yanda bir şeyler var diye görüyorum. Aa,
Bak Elif.
çok güzel. Ana!
Baksana anneciğim, yumurta bırakan bir kaplumbağa.
İlk defa ilk defa görüyorum ha böyle yumurta bırakırken.
Sahile gelmiş. Bak bebekler denize doğru ulaşmaya çalışıyorlar.
Anne siz gittiniz mi? Büyüyüp siz de mi yumurta bırakacaksınız? Hayır gerçek.
Değil mi Elif? Harika değil mi kelebekler?
Aa bakın. Bunu
Evet, Elif'in yönlendirmesine göre kuşumuz uçacak. Bakalım Elif ne yapacak? Nerelere götürecek? Nereye gidiyorsunuz Elif? Çok aşağı indirdin ya.
Ya ben kendim
Kollarını çırpsana biraz. O da çırpacak mı bakalım? Çırp çırp kollarını. Evet. Harika.
büyükleri.
Oo Elif, inanamıyorum. Bunları doğada görmek şu an neredeyse imkansız ve sen burada doğada görüyormuş gibi görüyorsun anneciğim ya.
Vay canına.
Elif şu ne kadar büyük.
Ne ne kadar büyük. Ay
Kocaman bir fok Elif. Bir yaklaşsana Elif ya.
yaklaşmış.
Elif'in sesi geliyor, görüntü yok.
Ay ay.
Geriden dur sen. Sen geriden dur.
Beni de
Sen bayağı geriden çek.
beni beni de bir çeker misiniz acaba?
Nasıl?
Beni de çek, beni de çek. Ondan çek, bir şey olmaz.
Kocaman. Elif'e göre bakarsak daha iyi anlayabiliriz ki kocaman.
Ne?
Gitme. Rusa.
Elif şu devasa kurbağaya bakar mısın?
Yok.
İnanılmaz. Ve yerde sanal görüntüler var. O kadar güzel, o kadar harika ki. Çok güzel.
Geçen yok.
Şu kocaman örümceğe bak, böceklere bak Elif.
Ya ayağımın altından neden geçen yok?
Ayağımızın altından böcekler geçiyor diye çığlık atıyoruz şu an. Oo, salyangoza bak Elif. Elif dev salyangoz, inanamazsın.
Ben korkuyorum ama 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 yılanlara götürmeyin. Ne korktuğum şey var.
Bu yılan gerçekten ürkütücü.
Aa, çok gerçekten çok ürkütücü. Baba.
Gerçekleriyle tanışmak istemezdim şahsen.
Neyle?
Hiçbirinin gerçeğiyle tanışmak istemezdim. Bize doğru bakan çekirgeyi görebiliyor musunuz?
Bak seni şimdi seni şimdi. Çok tatlı bazıları.
Ama Elif çekirgeden korkmuyor. Şanslıyız.
Burada.
Gel Elif köstebeğe bakalım, köstebeğe.
Ana o dışarıya nasıl çıktın sen?
Ay.
Kıt kıt kazları. Kıt kıt kaz.
Arap tavşanı.
Gördüm.
Aa, ev sıçanı iğrençmiş.
Çanlar en korktuklarım.
Elif, bunlar da kör fare ve Anadolu yer sincabı. Bak bu Anadolu yer sincabı.
Çok güzel ama çok güzeller.
Değil mi Elif ya? Çok güzeller.
Bir de diğer yere o. Ana kodu var mı ana kodu?
Anakonda mı?
Evet, anakonda. Anakonda arıyorum ben. Alacağım sana.
Su yılanıymış önündeki.
Allah. Ha?
Su yılanıymış o önündeki.
Bu mu suyun yazar?
Hayır o değil.
Bu.
O çukurbaş yılanmış.
Çukurbaşı.
Bu kedi gözü yılanıymış.
Kedinin
Bu da kara yılanmış.
kara yılan.
Elif burada bir tohum seçti ve o tohumun özellikleri hemen yukarıda yanıyor. Başka bir tohum seçince o tohumla ilgili özellikler yukarıda beliriyor. Hem adı, hem çiçeği, hem bitkisi, her şeyini görebiliyoruz. Çok muazzam bir şey. Şimdi bir tohum daha mı seçiyoruz?
Buna buna basın.
Hangi tohumun ışığı yanıyorsa onunla ilgili bilgiler yukarıda yer alıyor. Bu tohumun ağacını görüyoruz. Sonra da hurma çekirdeği olduğunu görüyoruz. Ve hurma ile ilgili bilgiler.
Ne bu? Tohumu gerçekten.
Tohumu da yakından bu şekilde.
Saklı.
Funda, zahter, kum zambağı, Çok güzel şeyler var ya. Burayı gelip görüp ziyaret etmeden buradaki güzelliği, boyutları, büyüklüğü, çeşitliliği anlamak mümkün değil gerçekten. Şu nilüferleri de göstermeden geçemeyeceğim. Gerçekten onlar da çok güzel. Elif gel şu küçük makete de bakalım gel. Evet, maketleri de incele Elif'ciğim.
Anne.
Elif en büyüğü de çekip bitirelim mi?
Yok.
Herkes bence burayı görmeye gelmeli değil mi Elif? Pek çok şeyi gösteremedik daha. Arkadaşlarımız gelip görsün, yüzümüzdeki dehşetten anlayabiliyorsunuzdur. Görüşmek üzere diyelim mi?
Evet, görüşmek üzere. Like atmayı, tinkine basmayı unutmayın. Bay bay.